Kıvançla Keyif, Kıvanç Terzioğlu.
Bakalım bu hafta programda neler varmış. İsterseniz hep birlikte bir göz atalım.
Ağrıların gecesinde ağır adımlarla,
Onlar burada Amerika'da yaşıyorlar ve çok tatlı işlere imza atıyorlar. E, Türklükleri adına, vatanları, milletleri adına çok güzel çalışmalarda bulunuyorlar. Bunlardan bir tanesinde bu olduğunu söylüyorum.
Sevgili seyirciler, Fortuna T V ekranlarında Kıvanç'la Keyif programına hoş geldiniz. Sevgili konuklar, İ B B Kültür İşbirliği ve Erasmus Artı Avrupa Birliği Hareketlilik Fonu destekleriyle gerçekleşen Susayanlar oyununu izledik bu haftada. Bakalım şimdi oyundan görüntülere bir göz atalım. Neler yaşamışız.
Artık bilmiyorduk. Tek bildiğimiz yalnız olduğumuzdu. Ve yalnız olan çok fazla insandık biz.
Ee, ee,
Geldi.
Diyorsunuz. Yukarı mı çıkmak istiyorsunuz? İkinci kata geri mi dönmek istiyorsunuz? Bakın orada tedavisi olmayanlar var. Hiç susamadıklarına inanıyorlar. Bilgeliğin anahtarının da onlarda olduklarını düşünüyorlar. Bu yolla susuzluklarını gidereceklerini sanıyorlar. Ama oradan çıkış yok, çıkamazsınız.
Peki ya üçüncüsü? Üçüncüsü yok ama tek çıkış yolu da oradan.
One, two, three, four. Buradan çıkmanın bir yolu yok. Hadi dene ama başaramazsın. Buradan çıkmanın bir yolu yok. Hadi dene ama başaramazsın. Garip bir durum var artık tutamıyorsan. Kendini bulursun bir anda yukarıda. Orada yabancı. Bugüne yeter diyoruz biz oraya. Buradan çıkmanın bir yolu yok. Hadi dene ama başaramazsın. Buradan çıkmanın bir yolu yok. Hadi dene ama başaramazsın. Orada ressamlar, bilimci ve şairler. Orada aşağıda bir sarhoşuz. Onlar halimden memnun olan kaçaklar. Uyalanmış gibi gülüp yola yaşarlar. Buradan çıkmanın bir yolu yok. Hadi dene ama başaramazsın. Buradan çıkmanın bir yolu yok. Hadi dene ama başaramazsın. Buradan çıkmanın.
Evrensel, berrak ve bomboş diller icat ederiz. <laughs> Bunlar çocukluğumuzdan beri kafamızı sahte bilgilerle dolduran kelimelerin dilleridir. Ve biz bu bilgilerle susuzluğumuzu bastırabileceğimizi sanırız. Babil'in kargaşasıyla kısır Esperantolar arasında başka bir çözüm kalmamıştır. Evet, evet. Ne büyük bir felaket bu. Ya hiç geçmeyen susuzluk ya da hayali içkilerle bastırılmaya çalışılan bir susuzluk.
Ses uzar gider ve yalnız Çiğne gez gezegenleri, ağrıların gecesinde ağır adımlarla. Mes enfants n'ont plus de pensée, mais vos enfants la
Tutsak ve çıplak bir şekilde uyanırdım ben. Tıpkı kalkışa geçen buharlı bir gemi gibi sarsılmaya başlardı bu ev. Yuvarlanır, sıçrar, beni her yöne savururdu. Ve bu kez uyanık olurdum. Dehşet verici şekilde uyanık.
Bu ev büyük, harika, olasılıklarla dolu. Ama ev sahibi tembel bir fare gibi bütün gün uyur. Evde çürümeye, küflenmeye başlar. Onu hareket ettirmek kolay değil. Bazen dışarı çıkar gibi olur. Ama hemen eve döner. Yer, içer, uyur. Peki, kim bu evin efendisi? Adı Basilio. Ne? Basilio. Basilio her insan bedeninde yaşar. Ufacıktır, bir pire kadar bile değil. Ama kesinlikle onu uyandırmalıyız. Dedim ya, bu kolay değil. Mucizenin yaklaştığını duyurmak için gökyüzünü bir çan gibi çalmalıyız.
İstiyordu ki insanlık onu bozmasaydı eğer.
Aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya. Her şey insanlık dışında dönüşüm dairesini çizer. Yalnızca tek ve değişmeyen olan kendini sonsuzlukla yansıtır. Ve sonsuzluk bir birlik olarak kendine döner.
Irmak denize dökülür, deniz buluta, bulut yağmura, yağmur öz suya, öz su buğdaya, buğday ekmeğe ve ekmek insana.
Bir dakika. Hangi dille konuşuyoruz biz? Hiçbir şey anlamıyoruz.
Anlamıyoruz çünkü retorik, felsefik, cebirsel, teknik, lojistik, gazeteci, eleştirel, sanatsal ve estetik tüm dil kullanımları insanlığa gerçekten kelimeleri nasıl kullanacağını unutturdu.
Aa, sen biliyor musun yani nasıl kullanıldığını?
Aşkından gözü döndü. Çocukları ve karısını öldürdü.
Şan ve şöhret sevdiğimiz Allah'ındır. İnanmayanlara ölüm.
Bu örnekler ne demek istediğime yetmeli. Sevgi dediğimiz karşılıklı, aptalca ve gereksiz yıkımın nedeni.
Tutkulu aşk, vatan sevgisi, Tanrı sevgisi.
Ve tabii ki sevginin karşıtı ki biz buna nefret diyoruz.
Nothing exists. Nothing exists between heart and heart. Which is born out of longing to escape you from a real taste.
Sevgili konuklar, bu hafta Amerika'ya gidiyoruz. Amerika'da sevgili Ülkü Gözen Stewart ve Oğuz James Stewart'ın kurmuş oldukları Nasrettin Hoca Vakfı'nın bu seneki onur ödülü sevgili oyuncu Asuman Dabak'a verildi. Asuman Dabak'a plaket verilimini hep birlikte izleyelim.
Şu an niye buradayız? Hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Ee, neden buraya geldik? Niye şu an masadan kalktık, şurada duruyoruz? Onu da bilmiyorum ama benim sevgili dostlarım ve çılgın arkadaşım yine acaba bana ne hazırladı? Şiddetle merak ediyorum.
Şu ana kadar Asuman arkadaşımız bizimle misafir. South Carolina'da, Amerika'da, ama şu an an itibariyle o değerli oyuncu, saygıdeğer bir oyuncu, kaliteli bir oyuncu, başarılı bir oyuncu, kadın kadın oyuncu, duruşlu oyuncu Asuman Dabak ve biz onun komedi tarafı için, detaylı konuşmaları Oğuz yapacak bu konuda, komedi tarafı için Nasrettin Hoca Foundation vakıf olarak onu burada büyük bir e, onur belgesiyle onurlandırmak istiyorum. Oğuz Bey, sizde konuşma.
Ya.
Evet.
Ben belgeyi alayım.
Nasrettin Hoca Foundation'ın e, Bu ödülü, onur belgesini vermesinin e, altında yatan e, esas ana fikir senin gibi e, fikirleriyle, e, simge sözleriyle, e, bazen bakışlarıyla, hareketleriyle insanlara çok güzel mesajlar verebilen ve e, güldürebilen, onların düşünmelerini sağlayan, e, Nasrettin Hoca gibi hem güldürüp hem dramatik bile olsa bazı olaylarda onların e, bazı şeylerden ders çıkartmasını sağlayabilen, düşündürebilen yapınızdan dolayı size bunu
Düşündürebilen. Nasrettin Hoca'nın olayı o, düşündürmek. Bu onur belgesini
Nasıl
vermek istiyorum.
takdim etmek istiyoruz.
yani?
Çünkü bunu Türkiye'de de verebiliriz. Değerli oyuncumuza, sanatçımıza. Ancak Nasrettin Hoca Foundation U S A Amerika'da yeri olduğu için biz de kurucular olarak Asuman Dabak'ı bu onur belgesiyle hakkı olarak onurlandırmaktan onur duyarız.
Ay yiyeceğim ben sizi ayol ya. Ay çok tatlısınız çocuklar ya.
Ama hak ediyorsun. Bu, bu şu an arkadaş işi değildir.
Ay yerim ben sizi ya.
Bu oyuncunun hak ettiğidir. Çok hakkıdır çünkü. Tırnaklarıyla gelmek, mesajları vermek, kadın olarak çok başarılı olmak, bunlar çok önemli konular. Sadece oyuncu oynuyor, oynadı, ünlü diye bakmayacağız. Ne veriyor sana? Asuman Dabak çok şey verdi. Alana, alabilene.
Ay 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 canım.
Evet, doğruyu söylüyorum.
Çok teşekkür ederim. Oo çok teşekkürler canım benim ya.
Evet, teşekkür ederim.
Çok
Ben
Yani,
tatlısınız.
saygımdan dolayı elimi sıkarak
Aşkım. Ay ay canım benim çılgın
bu şekilde takdim etmek istiyorum. Siz de Oğuz Bey.
evet, ben de gönlünüzde saygıyla eğiliyorum.
arkadaşım. Çılgın arkadaşım. Ay yiyeceğim sizi delirmiş bunlar iyice. <laughs> E, vallahi benim e, eskimeyen dostum sayesinde Oğuz en güzel e, dostluklarımdan bir tanesi oldu ve onlar burada Amerika'da yaşıyorlar ve çok tatlı e, işlere imza atıyorlar. E, Türklükleri adına, vatanları, milletleri adına çok güzel çalışmalarda bulunuyorlar. Bunlardan bir tanesinde bu olduğunu söylüyorum. E, çok gurur duydum, çok teşekkür ediyorum. Çok nazikler, çok şık ve çok ince düşünceli insanlar. Onlarla dostluk kurduğum için, onların benim yanımda bu zerafette oldukları için ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ ol.
Sevgili seyirciler, bu hafta üçüncü Kadın Yüzler Tiyatro Festivali kapsamında Hizmetçiler oyununa gittik. Fakat bu oyun enteresan bir oyundu. Dans tiyatrosu oyunuydu. İsterseniz şimdi ona bir göz atalım.
Değerli seyircilerimiz, tavan aramıza hoş geldiniz.
Bu gece zaman ağır ilerleyecek kardeşim. Ama elbet geçecek. Elbet geçecek. Zafer gecemizi kutlayacağız. Zafer gecemizi kutlayacağız. Sizler de buna şahitlik edeceksiniz. Hiçbiriniz ama hiçbiriniz hiçbir şey götüremeyeceksiniz şu kapının dışına. Ama, ama bu kez, bu kez işi sonuna kadar götürdüğümü fısıldayabilirsiniz birbirinizin kulaklarına. Olur mu? O devasa merdivenleri bir görebilseniz. Ah bir görebilseniz.
Gerçeğimi kaybettim. Anlıyor musun? Gerçeğimi kaybettim.
Mia. Hanımefendi her şeyi sezmeye başladı. Biliyor musun? Ben yolun sonuna yaklaştığımızı gördüm.
Ver şunu.
Mia. Hanımefendi her şeyi sezmeye başladı biliyor musun? Ben artık, ben artık yolun sonuna yaklaştığımızı gördüm.
Bırak şunu.
Kıvançla Keyif, sinema, filmler, diziler, tiyatrolar, kültür, sanat, ünlüler.
Fortuna T V ekranlarında Kıvanç'la Keyif programında bu hafta sonuna geldik. Umarım her şey yolundadır ve güzel gidiyordur. Sizler de bana isteklerinizi, önerilerinizi ve dileklerinizi yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kıvanç'la Keyif Sinema, filmler, diziler, tiyatrolar, kültür, sanat, ünlüler, magazin gündemi, gala geceleri, premier gösterimler, eleştiriler ve röportajlar, yalnızca Fortuna T V'de. Kıvanç'la Keyif, Kıvanç.